Merhaba, Nereden Başlasam'ın bu bölümünde kuşak teorisini konuşacağız. Ve bunu söylediğimiz zaman bu konuda benim aklıma gelen ve bildiğim daha doğrusu tek kişi Evrim Kuran konuğumuz. Evrim, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Gerçekten başkalarına haksızlık etmek istemiyorum ama herhalde en uzun zamandır ve en öne çıkan, bu konuda çalışan kişi sensin.
Belki en çok kafayı bozan ve deli misin daha makul işlerle uğraş dendiğinde vazgeçmeyen ben olabilirim ama 20. yılım, 20 yıldır bu işle uğraşıyorum.
Hı.
Bunu kendime iş edindim.
Yani çalışmaya başladığın zaman henüz adı konmamış, daha doğmamış insanların kitabını yazdın.
Evet.
Z Kuşağı kitabıyla birlikte şu arada en çok konuşulan kuşak.
<chuckles> Evet, yani haklarında bir sürü doğru bilinen yanlışlar olan, bir sürü yanılsamaları beslediğimiz de bir kuşak. Bir yanımla üzülüyorum çünkü şunu hatırlıyorum, ben 20 yıl önce 2000'de bu işe başladığımda o zaman da işte milenyum geçişi, işte dünyadaki büyük danışman, araştırma şirketleri, abilerimizi, ablalarımızı falan takip ediyorum. Ben de o zaman gencim, şimdiki gibi değilim ve hep hayal ediyorum acaba gerçekten bu öngörüler gerçekleşecek mi diye. Çünkü 2000 yılında şöyle şeyler söylüyorlar. 2010'da dünya böyle olacak, 2020'de şöyle olacak falan diye. Ben de hep insan boyutuyla ilgileniyorum. Yani akademik olarak sosyolog falan değilim ben. Lisansım İngiliz Edebiyatı, üzerine örgütsel davranış okudum, işletme okudum, davranış ekonomisi okudum falan filan ama ben hep iş dünyası ve insan boyutuyla ilgileniyorum. Sonra o dönemde böyle bir milenyum çağında işte Y kuşağı diye bir kuşak geliyor, işte ondan sonra geleceklere Z diyeceklermiş falan gibi şeyler söyleniyor ama tam da içime sinmiyor. O kadar batılı ki, yani o kadar Amerikan icadı gibi geliyor ki çok da içime sinmiyor. Araştırma yok Türkiye'de.
Peki sonra nasıl ikna oldun? Hemen onu sorayım.
Bilmiyorum, içimden bir ses benim bunu yapmam gerektiğini söyledi ve inanılmaz bir kariyer geçişi yaptım. Yani o zaman ben pek CV'mde orada burada yazmıyor ama ben o zaman Deniz Kuvvetleri'nde teğmendim. Yani askerdim ve ben 2000 yılı gibi çok büyük işsizliğin olduğu, hatırlarsın yani devalüasyon zamanı, hani güvencedeyim,
Hı hı.
2001 ekonomik krizi meşhur.
Tabii.
ekonomik krizi meşhur 2001, işsizlik var acayip falan böyle. Ben de böyle hani çıtı pıtı bir genç teğmenim beyazlar içerisinde falan bıraktım her şeyi. Çünkü şunu anladım, yani orada kalarak bunu yapamayacağım. O kadar büyük bir aşkla bağlıyım ki bu alana.
Yani kuşak çalışmak için mi bıraktın?
Kendi istediğim şeyi yapmak için bıraktım ve bu da evet kuşak çalışmaktı. Yani
Aslında kuşak çalışmak için ordu hiç fena bir yerde olmayabilirmiş yani.
zaten ilk beslendiğim yer orası bu arada. Yani neresi seni kaşıdı dersen ben Gölcük'te Karamürsel Bey'de temel askerliğimi yaptım ama acemiliğimi oralarda yaptım ama benim görev yerim Heybeliada Deniz Lisesi Komutanlığı'ydı ilk görev yerim. Şimdi yok orası tabii.
Ve orada ben şunu gördüm. Ya bir askeri öğrenci profili diye bahsedilen şey değişiyor ve bir acayip çocuklar geliyorlar. Şimdinin Y kuşağı o zaman yeni yeni böyle hazırlık öğrencileri olarak geliyor. Bir de sen şeyde askeri okulların hazırlık senelerinde ben de hani o sınav komitelerindeyim, o çocukların alımında falan çalışıyorum. Şey bilirsin mesela bu amiral olacak, şu kesin general olacak falan dersin. Ama çocukların profili bir değişik. Yani o alışılagelindik askeri öğrenci profili yok. Sonrasında tabii ben dedim ki buradaki etki ne acaba? Yani sadece bağlam mı değişiyor yoksa bağlamla, coğrafyayla, dünyayla, teknolojiyle vesaire her neyse toplum arasında sembiyotik bir ilişki var mı? Yani bir tavuk yumurta ilişkisi var mı? Bunu ben çok merak etmeye başladım ama bildiğin kafayı bozdum bununla yani. Sonra bir şekilde ben dedim ki okey, benim ayrılmam lazım ve özgür olmam lazım. Zaten özgürlük meselesine de
Takıntılı.
biraz takıntılıyım yani öyle bir obsesif kompulsif bir durumum var. Ve gerçekten ben çok büyük bedeller ödeyerek ordudan ayrıldım. Büyük tazminatlar ödeyerek çok parasız zamanımda. Birkaç işte birden çalışmaya başladım ama o dönemde üniversiteye girdim. Yeditepe Üniversitesi'nde hocayım. Marmara Üniversitesi'nde örgütsel davranış yüksek lisansı yapıyorum falan. Atıldım sonra Marmara Üniversitesi'nden bu arada. Çünkü tez konum kuşaklar, Y kuşağı ve organizasyonel çekicilikti. Ve hocalar ve çok önemli kıymetli profesör hocalarımız o ne yani saçmalama git başka şeyler yaz falan diyorlardı.
Kuşağı mı ciddiye almadılar? Kuşak meselesi mi ciddiye?
Evet, böyle bir şey yok, kuşak diye bir şey yok deniyordu. Şimdi gelinen noktada
Var mı? Gelelim o konuya. Asıl konumuza yani.
kuşak diye bir şey var mı?
Ya da nasıl var?
Şöyle var, dönemin yani bir dönemin özellikleri, zamanın bir ruhu var ve o zamanın ruhu belli ortak paydaları yaşayan insan topluluklarını ve toplumları belli ölçüde etkiliyor. Ama bu sadece bir araç. Başka pek dolu araç olduğu gibi zaman da, zamanın ruhu ve zamanın ruhunu doğru okumak da sadece bir araç. Yani fazla abartmamak lazım. Bunu böyle bir burç, yükselen burç hikayesine çevirmemek lazım. Biraz bu oldu. Ben Türkiye'de bu alanda ilk çalışmalar yapan kişiyim. Hep hayal ederdim. Derdim ki küçükken, gencecik bir kadınken ve girişimci olmaya hazırlanan biriyken derdim ki bir gün Türkiye'de kuşak dendiğinde ben akla geleceğim falan diye böyle romantik romantik hedefler koyardım. Şimdi kuşak dendiğinde bir dolu klişe akla geliyor. Bir yandan seviniyorum ama bir yandan da yine her bir konu popüler olmaya görsün. Altını çok hızlıca, çok ezbere dolduruyoruz. Bundan da üzülüyorum. O yüzden de zaten birbirine benzemeyen toplumlarla araştırmalar yapıyorum. Dünyanın 61 ülkesinde araştırmalar yapan bir yapının parçasıyım ben. Ve hep şunu görüyorum, her sene 1,5 milyon gençle çalışıyoruz dünyanın dört bir tarafında. Ben iki ülkede birden yaşıyorum, çok ülkede çalışıyorum. Ve bırak ülkeler arasındaki farklılıkları, İstanbul'un iki mahallesi arasında bile zamanın ruhu farklılık gösterebiliyor. Bilhassa ben Covid-19 süreciyle beraber zaten varsılla yoksulun Z kuşağında iyice arasının da açıldığını düşünüyorum.
Şöyle şu çok konuşulan Z kuşağı var ya, acaba dünyada Z kuşağı yaş grubunda kaç kişi var diye bakayım. Tabii bu sınırları çok belli olmadığı için rakam da belli değil ama 1 milyarla 1 milyar 200 milyon arasında tahmin ettim.
Evet, %30 civarı.
Şimdi 1 milyar, 1 milyar 200 milyon o yaşta insan deyince işte New York'ta yazılım şirketinde çalışan çocuk da giriyor.
Bangladeş'te öküzle tarla süren de yani.
Bangladeş'te evet işte Taliban üyesi Afganistanlı çocuk da giriyor. Bizdeki Suriyeli çöp toplayıcı da giriyor. İşte bir takım genç şöhretler, selebritiler, futbolcular, basketbolcular giriyor filan filan
Tabii.
YouTuber'lar giriyor filan.
filan. Bunları <laughs> birleştiren şey ne olabilir? Ya da yani mesela biz her kuşak dediğimizde, biraz uzatıyorum soruyu ama 68 kuşağı diye bilinen bir şey vardır. Gözümüzün önünde ne canlanır? Ya işte biraz radikal siyasal eğilimleri olup bunu eyleme döken bir grup ya da hippiler, çiçek çocukları filan.
Hı hı.
Dünya nüfusunun toplam ne kadarıdır bunlar? %1'i 2'si. Ama döneme damgasını vuran onlar, çünkü aslında diğer %98'i de biraz etkilemişlerdir diye düşünüyoruz. Şimdi Z kuşağına gelir isek onları birleştiren bir şey var mı? Yoksa gene %1'den mi bahsediyoruz, %3'ten mi bahsediyoruz? Çünkü orada da gözümüzün önünde canlanan bir şey var. Lafı uzatmamak için anlatmayayım ama Z kuşağı ya bunlar dendiğinde Taliban, Bangladeş'teki çocuk falan pek canlanmıyor gözümüzde.
Yani ben bir kere meseleye Türkiye'de yaptığım çalışmalarda Türkiye'nin Z kuşağının gerçekleri diye yaklaşmaya çalışıyorum. Benim bütün derdim gençlik. Türkiye'de baktığında 40 yaşın altında yaklaşık 52 milyon insan var. 40 yaşın altında, 20 yaşın altında 20 küsür milyon, 25 milyona yakın insan var. Dolayısıyla bu kadar genç bir coğrafyada gençlerin gerçekten dertlerine adres edebiliyor muyuz biz bütün toplumsal çözümlerde veya kurumsal çözümlerde diye bakıyorum. Bazen bunları anlatırken kural koyucuya, şirketteki kural koyucuya veya yasa koyucuya anlatırken Z kuşağı dendiğinde bazen daha hızlı kabul görebiliyor ve daha hızlı bir paradigma yaratabiliyor. Bu yüzden ben de zaman zaman bu kalıpları kullanıyorum. Ama araştırmalarda hep şunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Aralarında farklılıklar var fakat birleştirici olan şeyler varsa ortak bir derttir bu ve dünya bu kadar küresel bir köyken küresel dertler var. Ama bu küresel dert kendini nasıl gösteriyor? Baktığında Hindistan'da başka bir formatta gösteriyor, İskandinav ülkelerinde başka bir formatta, bizde başka bir formatta. Mesela dünyada bugün gençlerin, Z kuşağının diyelim 20 yaş civarının, 20 yaş altının büyük bir derdi var: yetenek kıtlığı. Dünyada bunun ortalaması %55'e çıktı. Yetenek kıtlığı şu demek, sen mezun olduğun okulda öğrendiğin yetkinliklerle bugün bir yeni çağ şirketinde, modern bir organizasyonel yapıda çalışman çok zor. Çünkü şirketlerin bekledikleriyle Öğrencilerin aldığı yetkinlikler, okullarda öğrendikleri çok farklı. Şimdi bu Amerika'ya gittiğinde de böyle. Yani Ivy League, Harvard'ına, Stanford'ına gittiğinde de durum böyle. Doğu'ya gittiğinde de, Batı'ya gittiğinde de böyle. Türkiye bundan payını alıyor. Türkiye'de de yetenek kıtlığı var ama sebepleri farklı. Yani zamanın ruhunun tetikleyenleri daha farklı. Benim derdim de bu gerçekleri ortaya koymak. O anlamda evet, kuşak farklılığı var. Ben kuşak çatışması falan gibi lafları sevmiyorum. Çok da prim vermek istemiyorum onlara. Niye çatışsınlar ki? Her birinin harikulade özellikleri var. Her dönem insanının. Yani insanın da bir varlığı da bu şekilde. Yani bebeklikten, çocukluktan, ergenlikten yetişkinliğe evrildikçe biz de zamanın ruhuna adapte olabiliyoruz veya olamıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki kuşak perspektifinden hayata baktığınız zaman şunu öğreniyorsunuz. En azından ben bunu öğrendim. Doğru veya yanlış yok, gerçekler var.
Hı hı.
Senin döneminin gerçekleri ama 60'larda da, 70'lerde de, 80'lerde de, 90'larda da çok gençlerini seven bir genç ülke değildi yani tarihimiz bunun kanıtları.
Zaten sevilecek gibi değiller dermişim şimdi ben.
<laughs>
50'yi geçtim ya ben. <laughs> Ben dede olarak buradan.
Ama sizin kuşağınız, hani Y deyip kestirip atmayalım ama Türkiye'de 40-20 yaş arası yaklaşık 27 milyon birey var.
<laughs>
Sizin kuşağınız, yani
Ben boomer ya ben.
Bu mu?
evet boomer diyelim. Hani boomer diye de İngilizce bir şey söylemeyi sevmiyorum ama bebek bombardımanı kuşağı. Sizin kuşağınız bir klişe tabir olmasını istemem ama Y jenerasyonuyla en iyi anlaşan kuşaktır. Çünkü aynı kafadasınız. İsyan dilleriniz farklı ama isyana dair, yani zihinsel bir isyana dair bir tavrınız var. Aradaki kuşak, yani benim kuşağım, Mirgün'ün kuşağı, biz biraz daha farklıyız. Daha statükocu, daha bireysel yetiştik. Çünkü kapitalizmin ayak sesleri duyuldu. Dünyanın farklı toplumlarında biz aman çocuğum sen önce kendini kurtar, olaylara karışma diyerek büyümek zorunda kaldık.
Peki klişelere düşmeden, ya Y kuşağı böyleydi, Z kuşağı böyle olacak demeden kuşağı açıklamak, kuşağı tanımlamak nasıl mümkün?
Şöyle tanımlayabiliriz. Tarihin belirli aralıklarında, belirli bağlamları, belirli dönemlerde benzer deneyimleri yaşama olasılığı yüksek gruplar, kohortlar diyor Batılılar ona. Aynı zaman diliminde benzer deneyimleri yaşamış gruplar diye kuşağı tanımlayabiliriz. O yüzden böyle bakacak olursan şimdilerde popüler bir yaklaşım var. Şey diyorlar, artık teknoloji o kadar gelişti ki kuşaklar 2 yıla indi. 2 yılda bir kuşak değişecek. O öyle değil. Buna dijital Darwinizm deniyor. Yani aletler bizden daha akıllı. Bütün bu teknolojik aletler insandan çok daha hızlı evriliyor. İnsanın evrimleşmesi o kadar kolay değil. Kültürün değişmesi için bile niyet ettim Allah rızası için bu kültürü değiştirmeye dedikten sonra 7 yıl geçmesi gerekiyor. O yüzden bu kohortlar, yani kuşak dilimleri Batı sosyolojisinin işaret ettiği kadarıyla söyleyeyim bunu. Çok kıymetli hocalar var, gerçekten araştırmacılar var. 15 ila 20 yıllık dönemlerde değişiyor. Ben de bu konuda muhafazakârım. Teknoloji bu kadar hızlı değişti diye yok şimdi her kuşağa bir harf veriliyor. Yok işte İ nesli, Z nesli, Y nesli, bilmem ne nesli. Öyle değil. Dönemler 15-20 yıllık aralıkları korurlar. Ve döngüsel hareketleri var. Birinci kitabımda Telgraftan Tablete de bunu anlattım. Bu konuda yapılan çok derin çalışmalar var. 1970'lerde başladı Batı'da, Amerika'da başladı. Ama Batılılar bu çalışmaları yaparken Batı'dan ilham almadılar bu arada, onu da söylemek istiyorum. Ve Amerikan icadıdır kuşak işi diyenlere bunu çok söylüyorum. Siz benden çok daha iyi bilirsiniz. Batı sosyolojisinin babası diye bilinen İbn Haldun Mukaddime'de aslında bu döngüselliği, tarihin döngüselliğini öyle bir anlatıyor ki Amerika'da iki önemli sosyolog William Strauss ve Neil Howe bunu alıyorlar. Amerikalıların tipik yaptığı iş budur zaten. Bunu çok basit haliyle modelliyorlar ve aslında dünyaya yayılımı da bu şekilde gerçekleşiyor. Benim 20 yıl önce tatmin olmadığım noktada çok Amerikalı gelmesiydi bana bu işlerin. O yüzden de Türkiye araştırmalarında derinleşmek istedim. Şimdi artık son 20 yılda bir hayli çalışma var elimizde. Çok farklı sosyoekonomik seviyelerde, çok farklı, Türkiye'nin çok farklı kentlerinde, çok farklı meslek gruplarında. Yani genel olarak madenciler hakkında da konuşabilirim. Plazaların şık beyaz yakalıları hakkında da konuşabilecek kadar data oluştu.
Peki dönem ve sosyoekonomik sınıflar biri yataysa biri dikey kesiyor chart'ı diye düşünebiliriz belki.
Evet.
Bunları nasıl aynı tabloda birlikte okuyabiliyoruz ve anlamlı bir sonuç çıkarabiliyoruz?
Aslında soru şu, neyin peşindeyiz? Soruya soruyla yanıt vermem lazım. Neyin peşindeyiz? İyileştirmeyi istediğimiz, görmeyi istediğimiz, anlamayı istediğimiz şey ne? O yüzden yanılsamalara düşmekten çok korkarım bu işi yaparken. O yüzden davranış ekonomisi eğitimi aldım. Yanılsamalara düşmemek için de datayı abartmadan, datayı anlamlı bir biçimde içgörüye çevirmek bizim işimiz. Neyin peşindeyiz? Nasıl bir bilgi veriyor? O yüzden ben kantitatif çalışmalardan yıllar içerisinde kalitatife doğru daha çok kaydım. Yani önemli olan 1 milyon insana sormak değil de gerçekten temsil eden gruplara sormak. O yüzden tek bir çıktıda bulunmak çok mümkün değil. Yani bana mesela şey diyorlar, Z kuşağı ne ister diye soru soruyorlar. Ne bileyim ben diyorum ben. Hangi konuda ne ister?
İkinci soru ne mesela? Yani buna gerçekten ciddi bir cevap verebilmek için, durumu açmak için mesela hangi soruyu soruyorsun? Z kuşağı, hangi Z kuşağı?
Hangi Z kuşağı?
O mesela hangi cevabın verilmesini bekliyorsun? Coğrafya mı, ekonomik durum mu, eğitim durumu mu?
Hepsini soruyorum. Hepsi önemli. Nereyi istiyorsun? Nereyle ilgileniyorsun? Ne yapacaksın? Hangi Z kuşağı dediğim ne yapacaksın? Onlarla ne yapacaksın? Sık kullandığım bir ifadedir. Size ne lazım diyorum.
Ya da onlara ne pazarlayacaksınız?
Ya da bir şey mi pazarlayacaksın?
İşin pratiğinde soracağınız şey.
İşe mi alacaksın? Ha, bir taraftan zaten davranış ekonomisinin temel felsefesi bu. Biz ona Behavioral Economics for Good diyoruz. Yani iyiliğe hizmet eden bir segmentasyon aracı olmalı bu.
İyiliğe hizmet eden.
Ya bu kadar kırılımı olan, bu kadar kırılımı olan, alt kırılımı olan bir şeyden hala bir bütüncül olarak söz etmek mümkün mü yani?
Manipülatif olmamalı yani. Bence değil, hayır. Bütün Z kuşağı böyledir. Bütün kuşaklar şöyledir.
Ya da buna Z kuşağı demek mümkün mü peki?
Ama daha önce kuşaklardan bir farkı olarak şimdi Z kuşağı olarak adlandırılan yaş grubunun en azından çok küçümsenmeyecek bir kesiminin buna kendilerinin sahip çıktığını görüyoruz. Biz Z kuşağı olarak yani şunu hiç duymazdık Türkiye'de. Biz Y kuşağı olarak hani 68'liler kısmen isimleri sonradan koymuş.
Evet. Evet.
Boomer diye bir şey bilinmez yani. Boomerlar dünyayı etkilemeye başladıktan sonra 60'ların sonunda konmuş.
Evet.
40'ların ikinci yarısında doğanlar falan. Fakat Z kuşağı isminin konmasıyla eş zamanlı olarak bunu yaşıyor ve hani mesela bazı böyle videoların altında yorum olarak şunları görüyorum YouTube'da. Biz Z kuşağı olarak bunların hesabını soracağız. Z kuşağı geliyor. İşte Trump'ı Z kuşağı devirdi. Hani bu kaydı ayın kaçı? 12 Kasım mı? 13 Kasım mı?
<chuckles>
Berat Albayrak'ı Z kuşağı götürdüğü bile gördüm.
Evet.
Hani
Komünite olma ihtiyaçları var çünkü.
Kimlik ihtiyaçları var bayağı, değil mi?
Evet, kimlik ihtiyaçları var. Bence dünyanın dört bir tarafında bir ortak noktaları var. Kabaca bunu söyleyebilirim. Çok ülkede ve çok toplumda çalışma yapmış biri olarak. Ulvi amaçla ilgili bir eksiklikleri, bir ihtiyaçları var. Yani buraya niye geldik, bunu niye yapıyoruz? Niye sorusuna anlamlı bir yanıt vermekle ilgili. O da oradan geliyor. Yani o komünite olmak onlar için önemli. Bir de tabii konsept görece yeni. Yani 70'lerde Amerika'da bu gruplaşma, gruplamalar, etiketlemeler yapılmaya başlandığında bunların zaten dünyaya sirayet etmesi. Mesela ben size söylüyorum, 2000'de başladığımda kuşak ne diyorlardı bana. 2000 dediğin aslında şundan 20 yıl önce. Kuşak ne deniyordu? Şimdi tabii bu bir komünite, büyük bir komünite. Benim de destek olduğum böyle Z kuşağı komüniteleri var. Bir parça onlara mentorluk etmeye çalıştığım ve onlardan beslendiğim de. Ama şunu görüyorum mesela şu anda mentorluk etmeye çalıştığım bir Z komünitesi var Türkiye'de. Kendilerine öyle diyorlar onlar. Onlar öyle dediği için bunu kullanıyorum. Z community diyorlar. Mesela onlara baktığım zaman Türkiye'nin dört bir tarafından birbirine hiç benzemeyen, çok farklı ilgi alanlarından gençler ama örgütlenebilme kabiliyetleri çok yüksek tabii. Çünkü bağlam müsaade ediyor buna.
Şimdi evet, bir dijital imkanların getirdiği bir kimlik oluşumu ve bu kimliğin ortak paydalarını bulma ya da benzerlerini bulmak gibi bir durum var.
Evet.
Bir de en başta söylerken araya girecektim. Bu kuşaktan da bir beklenti de var galiba, değil mi? Yani büyük Y kuşağı da mesela az önce dedin ya hani Z kuşağı olarak biz diyorlar. Bir yandan da ama ya bu düzeni Z kuşağı değiştirecek diye de bir beklenti var.
Evet. Ya evet, o kadar arızalı bir dünya bırakıyoruz ki, o kadar hoyratça davrandığımız her anlamda, ekolojik olarak, siyasal olarak, duygusal olarak o kadar canını acıttığımız bir dünya bırakıyoruz ki. Ben hep şöyle düşünüyorum, galiba kuşak meselesine ilk gönlüme düşüşü Aziz Nesin'in Şimdiki Çocuklar Harikası'nı okuduğumdaydı. Yani ben çocukkendi. Orada Aziz Nesin şey diyordu, dünyaya daha iyi, yani çocuklarımıza daha iyi bir dünya bırakmak yerine Dünyaya daha iyi çocuklar bıraksak belki daha iyi olacak. Bu bence çok önemli. Şimdi biz bu kadar hoyratız, hala hoyratız. Bak iş dünyasında hala öyleyiz. Hala elimiz çok vicdanımızda değil. İnsanı merkeze koymuş değiliz. Teknolojiyi insan için hala yeterince kullanmıyoruz. İnsanın hayat kalitesini iyileştiren bir teknolojiden hala bahsedemiyoruz. Dolayısıyla bütün tarafıyla, her yanıyla yaşadığımız Covid-19 süreci bence korkunç kentleşmenin bizi getirdiği hallerden sadece bir tanesi. Bütün bu büyük fotoğrafa baktığında ya bu çocuk ekolojik sorunu çözecek, ekonomik krizi çözecek, kapitalizmin yeni boyutu ve şekil değiştirdiği bu hal ne olacaksa artık onu çözecek, su sorununu çözecek. Yani o kadar çok beklentimiz var ki kötü iktidarları def edecek, kaliteli müzik dinleyecek, edebiyata yeni bir şekil verecek, futbola etik getirecek.
Kötü iktidarları def edecek.
Ya bu çocuk hangi birini yapacak? Dolayısıyla ben onlara baktığım zaman çocuk olmak için ne kadar zor bir zaman diyorum. O yüzden de bırakalım bu komünite olma ihtiyaçlarını bir arada gidersinler. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bir de artık tabii bağlam çok müsait. Dünyanın dört bir tarafındaki kuşaktaşıyla bir araya gelebiliyorlar. Ben ama genel olarak daha barışçıl bir dilleri olabileceğini hissediyorum, seziyorum. Belki bunu söylemek için çok erken. Çünkü biraz onları para harcarken, biraz oy kullanırken görmemiz gerekiyor. Sadece öğrenciliklerini görmek, evde çocukluklarını görmek yeterli değil. Şimdi yeni yeni oluyor bu. 2023'te olası bir seçim olması halinde, hani 2023 diye varsayalım, olası bir seçim olması halinde toplam 7,5 milyon 20 yaş, yani bugün 20 yaş altı olan Z kuşağı çocuk, genç oy kullanacak. Ve bunların önemli bir kısmı da ilk defa kullanacak. Böyle böyle göreceğiz işte. O yüzden Amerikan seçimlerini de çok önemsedim. İlk defa bu kadar çok genç seçmen oy kullandı. Dolayısıyla ben bu çocuklarda şunu göreceğimizi düşünüyorum. Markalara bakışta, şablonlara, şekillere ve 20. yüzyılın tanımlarına bakışta değişiklikler olacak. Ve kimler acı çekecek bence? Ben fütürist değilim. Falcılık falan da yapmak istemem. Ama şunu hissediyorum. 20. yüzyılın kurallarıyla oynadığı oyunu oynayanlar, oynamaya devam edenler biraz bedel ödeyecek gibi geliyor bana. Hem tüketici anlamında, müşteri anlamında, seçmen anlamında, çalışan anlamında. O yüzden çok sevdiğim, Allah rahmet eylesin, Alvin Toffler'ın, bir süre önce kaybettiğimiz dünyanın en önemli fütüristi Alvin Toffler'ın 1980'lerde yazdığı bir kitapta şey demişti, bak 80'ler, biz çok küçüğüz daha. 21. yüzyılın cahili eskiden öğrendiğini unutamayan olacaktır demişti. 21. yüzyılın cahili olmamak lazım. Kuşaklar bana bunu öğretti, kuşak çalışmaları. Doğru veya yanlış yok, gerçekler var. O yüzden ben mesela babamı yargılamıyorum. Ve oğlumun sorumsuz olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü ikisinin gerçeklikleri birbirinden çok farklı.
Çünkü daha iyi kuşak, daha kötü kuşak yok. Farklı kuşaklar. O da hayatın doğal döngüsü.
Farklı kuşak var ve bu da doğal. Bunu da abartmayalım.
Ay Z kuşağı dünyayı kurtaracak veya X kuşağı bizi mahvetti falan diye bir şey yok.
Ben zaten demin onu alıntı olarak söyledim. Yani ben Trump'ı onlar devirdi, Berat Albayrak'ı onlar götürdü demiyorum, götürmedi de demiyorum. Yani onun üzerinden ölçülecek bir şey değil.
Değil. Değil.
Peki, çok güzel anlattın. Daha fazlasını nereden öğrenebiliriz?
Ayıp olmazsa kendi kitaplarımı tavsiye edebilir miyim başlarken?
Memnuniyetle onlarla başlayabilirsin tabii.
Çünkü neden biliyor musun? Çok istediğim bir şey var. Türkçe yayın ve Türkçe araştırma olmasını çok istiyorum bu konuda. 8 yıldır Türkiye'nin istihdam edilebilir gençleriyle ilgili bir araştırma yapıyoruz. Biz 8. her sene Harvard Business Review medya ortağımız Harvard Business Review'un Eylül sayısı her sene Türkiye'nin gençleri ne istiyor diye çıkar. 8 yıldır süregelen bir araştırma. Naçizane önerim 2013'ten 2020'ye kadar her sene biz gençlerden neler duymuşuz oraya bakabilirler. Oldukça çabuk, hızlıca okunabilir, dijitalden erişilebilir.
Erişilebilir kaynak.
Harvard Business Review web sitelerinden erişilebilir. En güncelinde 72.000 gençle yaptığımız çalışmada bu Eylül'de yayınladık. Hep o öyle bir dosya olarak çıkar. Yanı sıra ben bu konuda Türkçe kaynak eksikliği ve çok Amerikan icadı kavramlar ve jargon beni çok yorduğu için birinci kitabımı bu yüzden yazdım. Ben hep kitap yazmaktan kaçınıyordum. Çünkü yani ne haddime. Aslında bakma edebiyatçıyım bu arada ama ne haddime, niye kitap yazayım ki falan diyordum ama editörüm o kadar bana baskı yaptı ki yani artık bunu her tarafa eriştirmeliyiz diye. Ve ben kendi aile hikayelerimden yola çıkarak Türkiye'nin kuşaklarını yazdım. Z kuşağına kadar olan. Telgraftan Tablete birinci kitabım benim. Telgraftan Tablete de hem kuşak teorisi var hem de Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinden bu yana kuşakları var. Benim büyük babam halk ozanı Ali Gürbüz, onun torunuyum. Onun yaşadığı Türkiye, yani Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin ilk kuşağı ve aslında ne kadar başka bir Türkiye olduğunu da görüyoruz. Sonra babam, sizin kuşağınız. Sonra ben, sonra kardeşim ve kitap oğlumla, oğlum Ali ile, Z kuşağı o da, oğlum Ali ile bitiyor. Bu Türkiye'nin kendi aile hikayelerimle Türkiye'nin geçişini anlatan, anlatı ile data anlatmayı seviyorum ben. Yoksa okumuyoruz araştırma. Ve içinde bir dolu araştırmalarımız olan bir kitap. Sonra o kitabı özellikle oğluma geldiğimde bıraktım. Ve ikinci kitabımı sadece oğlumun kuşağı olan Türkiye'nin 20 yaş altı kuşağı için yaptım. Özel bir araştırma yaptık onun için. Ankara, İstanbul ve İzmir'de çok kapsamlı bir saha çalışması yaptık. Birebir mahallelere giderek ve bu çocuklarla oturarak orada 4 tane persona, yani kuşak temsilcisi görecekler. Onların hikayeleri var. Birbirine benzemeyen bu çocuklar aslında nasıl anlatıyorlar? Birine atölye diyorsun, okulda yaptıkları atölye çalışması, birine atölye diyorsun, çalıştığım yer diyor.
Çalıştığım yerdir diyor.
Anlatı yöntemiyle onu anlatmaya çalıştım gene ve içindekiler gerçekten araştırma ve Türkiye araştırması. Bunu tavsiye ederim. Ama yanı sıra ben çok şey sorusunu alıyorum. Ben daha derin kuşak okuması yapmak istiyorum.
Üşenmezseniz, daralmazsanız, sıkılmazsanız lütfen kütüphanenizde İbn Haldun Mukaddime bulundurun. Roman okur gibi okumak zorunda değilsiniz. Arada sayfaları çevirebilirsiniz. Aslında bir ön sözdür Mukaddime. Ama iki cildini de edinmelerini tavsiye ediyorum. Zaten o kadar ilgi gören bir eserdir ki sürekli yeni baskıları yapılır. Hangi çeviriyi alalım diye bana sorarlar. Ben Turan Dursun çevirisini kullanıyorum. Tavsiye ederim. Çok çok okuyorum. Yani gerçekten çok okuyorum ben. Ama Türkçe'ye çevrilen ve iyi kalitede çevrilen araştırma kitabı çok az. Son dönemde ben özellikle bizi dinleyen ebeveynlere, bana çok sık sorulan bir soru bu. Ya bunlar çok dijital oldu, evden de çıkmıyor, yani gözleri bozulacak, yok işte dikkatlerini de toplayamıyorlar, hep dijitaller falan diyenlere önce kendimizden başlamamız gerektiğini tavsiye ediyorum. O yüzden de Cal Newport'un Dijital Minimalizm diye bir kitabı var. Dijital minimalizme gitmek için nereden geldiğimizi anlamak gerekiyor. Yani bu geçişleri, kuşaklar arası bu abarttığımız dijital geçişleri anlamak önemli. Türkçe'ye güzel çevrildi, onu tavsiye edebilirim. Benim de destekçisi olduğum Center of Humane Technology, yani İnsan İçin Teknoloji Merkezi'nin çalışmalarını mutlaka web sitelerinden takip etmelerini öneririm. Hiç olmazsa Netflix'te Social Dilemma belgeseli, zaten Center of Humane Technology'nin çektiği bir belgesel. Ailecek, çoluk çocuk, bütün kuşaklar oturup izlemelerini tavsiye ederim.
Beraber mi ayrı mı?
Beraber.
<chuckles>
Benim oğlum reddetti. Çok istedim birlikte izlemeyi. Merkezin destekçisi olduğum için Netflix'e geleceğini biliyordum ve böyle takvimime yazmıştım, heyecanla bekliyordum falan. Benim oğlum reddetti. Çünkü evde bir kuşak araştırmacısı görmek istemiyor. Sadece anne görmek istiyor.
Anne görmek istiyor.
Dolayısıyla ama söz verdi. Bir gün oturup birlikte de seyredeceğiz. Bence çok anlamlı. Birbirimizden bir farkımız olmadığını görmek açısından bence anlamlı. Bundan başka ne okusunlar? Ya Mirgün, ne bulurlarsa okusunlar Allah aşkına. Gençler okumuyor deyip duruyorlar da bırakın lütfen, yetişkinler, ebeveynler okuyor mu ki çocuklar okusun?
Evet.
O yüzden lütfen ne bulurlarsa, ambalaj etiketlerine kadar ne bulurlarsa insanlar okusunlar. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz Evrim Kuran.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbet oldu. Mersi. <chuckles>
Teşekkürler.